Senin bu kardeşin de şimdi camın dibinde yakaladım. Röntgenciliğe başlamış, yapışmış oraya. Sen hiç bir şey buldun mu?
Nerede?
Hani apartmanda girişte falan, oralarda bir yerde.
Ne gibi bir şey?
Hani ne bileyim kişisel, şahsa ait.
Biraz daha anlayacağım şekilde söyleseniz.
Ya çekil önümden. Sana laf yetiştirecek halde değilim.
Aman borcun olsun.
Neyi düşündün?
Ay abla! Gülben! 50 kere söyledim. Ne öyle sessiz sessiz köpek balığı gibi giriyorsun, kafayı soktun. Daha nasıl anlatayım be? Kıt beyinli misin? Hani kişisel diyorum işte, kişiye ait yani. Onu görünce hani aa bu buna aitmiş falan dersin ya. Allah Allah, neyini anlamadın? Nereye gecenin bu saatinde?
Ya sabır. İşe!
O nasıl işmiş gecenin bir saati be? İnşallah kanun dışı bir işe girişmedin.
Heh, bildin. Horoz dövüştürüyorum. La havle ve la.
Yakışır yakışır sana. Gülben! Allah! Ay! Girme dibime Gülben. Girme dibime Gülben ya. Nefes alamıyorum da. Yok ya. Bu almış olamaz. Bu daha gözünün önünü göremiyor fosil. Yazık.
Yok, o tür bir şey görmedim Safiye Hanım.
Göremezsin tabii. Apartman pislik içinde. Leş gibi.
Neyi görmemiş abla?
Ay!
Ay.
Aman! Sinsine geliyorsun. Ödümü kopardım. Bir çıt de bir şey de bir ses çıkar. Tamam hadi sen de dikilme, yürü git. Sen de duruyorsun, kapa şu kapıyı. Ay, pislik içinde sarı bıyık hiçbir yeri temizlemiyor mu bu? Şurası abla iyice. Daha.
Aa.
Burnuma sokuyor elini bir de. Beni mi zorluyorsun köpek balığı? Tut ellerini. Alışıktır o.
Aa, olur mu hiç? Olmaz öyle.
Kaldır şunu. Hayret bir şey. Aa, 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 abla. Ay, ay. Battı, hep üstüm battı. Elinin körünü düşürdüm. Ay. Sen yorul. Yelpaze tutayım mı sana şöyle? Aa, bak bizim inceleme ekibimiz onu gözden kaçırmış. Lütfen kusura bakmayın. Malum orası mis gibi koktuğu için derin derin nefes alıp oralarda gezemedik. Ay kolera olacağım yemin ederim ben bu kirli suyun içinde. Allah kahretmesin beni lafa tuttun. Ama ne Gülben? Ama ne? Üç. Kokteyle mi yetişeceksin ama ne? Şekerin çıkmış 340'a hala kaymak diyorsun ya. Bana bak şimdi bir sürü usta gelecek oraya. Gidip de onları görüp kendine gelinlik melinlik alayım deme.
Ay abla.
Yürü git hadi. Sapık. Şeyimizi yıkamamız lazım.
Sürünmeyeyim.
Allah kahretmesin. Başımızdan bela gitmiyor ya Rabbi.
Seni gidi topal, seni hain topal, seni gidi topal, bu gece de burada kal.